Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Gündemimiz yine Euroleague olacak. Gündemimiz bunun yanı sıra temsilcilerimiz Fenerbahçe ve Samsunspor'un Avrupa maçları ile olacak. Euroleague başladı, heyecanımız arttı. Açıkçası biraz boynumda tutulma var, bu yüzden biraz zorlanarak çekiyorum bu videoyu ama yine de sizlerle buluşmak, bu güzel basketbol gününü boş geçmemek istedim. Daha yüksek güvenli kuponlarımız için videonun altındaki abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayabilirsiniz. Orada bu arada oyuncu tercihleri de veriyoruz. Euroleague maçlarında bu sezon şu ana kadar tüm karşılaşmalarda oyuncu bahisleri açıldı. Biz de bunları elimizden geldiğince değerlendirmeye çalışıyoruz. Katıldan destek olan arkadaşlarımızla. Desteklerinizi bekliyorum diyeyim ve gündeme geçeyim. Ben maçlarla ilgili görüşlerimi paylaşırken sizler de bu arada zaten videoyu beğenip kanala abone olursunuz diye umut ediyorum. Hızlıca basketbol maçlarıyla başlayalım. Videonun ilerleyen bölümlerinde temsilcilerimizin futbol karşılaşmalarını da Avrupa heyecanını da birlikte yaşamaya çalışacağız. Bayern Münih Kızıl Yıldız mücadelesiyle başlayalım. Türkiye saatiyle 21.30'da oynanacak bu mücadelemiz. Euroleague'de geçtiğimiz sezon rekabetin içerisinde olan iki takım aslında. Bayern Münih ve Kızıl Yıldız burada henüz ikinci maç haftasında karşı karşıya geliyor. Evet, sezonun açılışı salı günü oldu ama salı ve çarşamba ilk maç haftasıydı. Şimdi Euroleague'de ikinci maçlar başlıyor. Zaman hızlı geçiyor. Bayern Münih bu sezon Euroleague'de çıktığı ilk karşılaşmada Panathinaikos deplasmanında beklenildiği üzere 87-79'luk bir mağlubiyet aldı. Carson Edwards'ın takımdan ayrılması onların hücumda çok güç kaybetmesine neden oldu. Ama yine de tempolu hücum eden bir takımlar. Gordon Herbert aynı basketbol anlayışıyla yine sahada ve Andrea Obst gibi çok önemli bir skorerleri var. İlk maçlar ne kadar 4'te 0'la üçlük atsa da Obst Euroleague'in bence en iyi keskin şutörlerinden birisi, hatta belki de birincisi. Obst'a benzeyen bir karakter daha var. Justinian Jessup. O da geçtiğimiz yıl Almanya Ligi'nde Ratiopharm Ulm forması ile Bayern Münih'e karşı oynanan final serisinde gösterdiği performans ile adından söz ettirmişti. Zaten daha önce Zaragoza günlerinde de kendini göstermiş bir isimdi. Şimdi Euroleague arenasına adım attı. Bence Andrea Obst'un biraz daha böyle küçük şubesi diyebiliriz. İlerleyen yıllarda adından Euroleague'de de söz ettirebilir.
Kızıl Yıldız da yine güç kaybeden takımlardan birisi olarak dikkat çekiyor. Sezona evlerinde Milano'ya kaybederek başladılar. 82-92 mağlup oldukları bu mücadelede Anadolu Efes'ten Kızıl Yıldız yolunu tutan Jordan Nwara'nın 19 sayı, 6 rebound, 1 asist, Codi Miller-McIntyre'ın 14 sayı, 2 rebound, 6 asistlik performansları dikkat çeken noktalardı. Geçtiğimiz sezon Galatasaray forması ile Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde final oynama başarısı gösteren Ebuka Izundu da yine Kızıl Yıldız'ın bir diğer yeni transferi. O da 14 sayı, 3 rebound, 1 asistle maçı tamamladı ama işte savunma noktasında çok ciddi sıkıntılar var Kızıl Yıldız'da. Milano gibi bir takımdan, Messina takımından 92 sayı yediyseniz Gordon Herbert takımına karşı ne yapacaksınız bilmiyorum. Evet, Bayern Münih bu sezon kadrosu itibariyle Milano kadar güçlü değil ama hücumda tempoyu devamlı yukarı çeken bir yapıdalar. Ben Bayern Münih'in evinde Kızıl Yıldız'ı mağlup edecek güçte olduğunu düşünüyorum. 1.30'luk oranı ile maç sonucu bir tercihini bu karşılaşmada ön plana çıkartmak istiyorum. Geçelim ikinci maçımıza. Günün ikinci Euroleague karşılaşması Partizan ile Olimpia Milano arasında oynanacak. Milano bir başka sert Sırbistan deplasmanında Kızıl Yıldız'a karşı sezonu galibiyetle açtı. Aslında iki sert deplasmanı daha sezon başında oynamaları onlar için bir avantaj olabilir ve Ettore Messina, Željko Obradovic'e karşı bu da ayrı bir anekdot olarak maç özelinde düşülebilir. Partizan cephesinden bakacak olursak Željko Obradovic'in ekibi ligin yeni takımı Dubai Basket karşısında sezona mağlubiyetle girdi. Aslında Dubai Basket Euroleague'e yeni ama Partizan'a yeni bir takım değil. Dubai geçtiğimiz yıl bu Avrupa'ya açılmasını Adriyatik Ligi ile başlamıştı. Adriyatik Ligi ile yapmıştı ve Partizan'a da rakip olmuştu o noktada. Şimdi bu sezon biraz daha bütçeyi arttırdılar, kadroyu güçlendirdiler, Euro Lig'e adım attılar. Avrupa Ligi'nde bir Arap sermayesi. Tartışılacak çok noktaları var tabii ki ama bir para akışı Euro Lig'e de gerekiyordu. Burada Dubai Basket Euroleague takımı haline büründü. İlerleyen yıllarda farklı kıtalardan farklı takımlarda yine Euroleague arenasında boy gösterebilir. Bu da bunun bir nevi kapısının açılışı oldu da diyebiliriz aslında. Şimdi Partizan bu sezon bence fena bir takım kurmadı. Evet, kadrosuna baktığımızda Željko Obradovic'in isteyeceği tarzda bir ekip değiller bence ama bireysel anlamda baktığımızda özellikle Jabari Parker transferinin takıma seviye atlatabileceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmada seyircisinin desteğiyle Partizan tarafında yer alacağım. Evlerinde Milano'ya karşı kazanacaklarını düşünüyorum. Yine maç sonucu bir tercihini ön plana çıkartmak istiyorum. İlk iki maçımızı geçtik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Son Euroleague maçımız Real Madrid Olympiakos mücadelesi olacak. Bunun ardından futbola geçeceğiz tabii ki, bir yere ayrılmayın.
21.45'te Real Madrid Olympiakos'u konuk ediyor. Yine geçtiğimiz sezonun hikayesi olan bir eşleşme. Geçtiğimiz sezon playoff'larda bu iki takım karşı karşıya gelmişlerdi ve Olympiakos beklentilerden daha rahat bir şekilde Chus Mateo'nun Real Madrid'ini saf dışı bırakmayı başarmıştı. Şimdi Scariolo'nun Real Madrid'i var ama Sergio Scariolo da yani çok bir şey değiştirebilmiş durumda değil gibi göründü. En azından ilk maç ve İspanya Süper Kupası'ndaki Valencia maçı itibariyle. Virtus Segafredo Bologna'ya karşı, eski takımına karşı Scariolo 74-68'lik bir mağlubiyetle Real Madrid'de sezonu açmıştı. Bu karşılaşmada Real Madrid adına Mario Hezonja ve Gabriel Deck'in performansları bir nebze olsun öne çıkmıştı ama takım maçın içerisine hiç giremedi. Tavares ortalıkta görünmedi. Facundo Campazzo sorumluluk alamadı. Sergio Llull devreye girmeye çalıştı. 3'te 0'la üçlük attı. Yani lafın özü olmadı. Olympiakos cephesinden bakacak olursak geçtiğimiz yıl normal sezonda aslında çok da iyi giden bir Olympiakos vardı ama Giorgio Bartzokas'ın şanssızlığı mı diyelim, Final Four'da olmamıştı. Final Four'da yarı finalde Monaco'ya elenmişlerdi. Bu sezon Euroleague'e İspanya deplasmanında, Baskonya deplasmanında galibiyetle başladılar. Şimdi yine İspanya'dalar. Çift maç haftasında, sezonun daha ilk maç haftasında çift maçla girdik. Yoğun bir sezon olacak. 10 çift maç haftası olacak bu sezon. Okbasket kanalında hep birlikte olacağız diye düşünüyorum. İlk çift maç haftasında İspanya'da iki deplasman oynuyorlar. İşte Baskonya maçı bunların ilkiydi. Sasha Vezenkov ve Tyler Dorsey'nin performansları dikkat çekti. Vezenkov double-double'la sezonu açtı. Milutinov 12 sayı 14 reboundluk bir double-double'la sezonu açtı. Tyler Dorsey de 21 sayı 4 rebound 3 asistle iyi bir katkı verdi ki 8'de 2 üçlük atmasına rağmen. Yani bu sezon Dorsey Bartzokas'ın takımında daha çok rol alacak gibi görünüyor. Burada Olympiakos'un temposuyla alakalı ve Real Madrid'in Bologna karşısında almış olduğu üretimden uzak oyunla mağlubiyetle alakalı bir yüksek tempo bekliyorum. Yüksek skorlu bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. 100, 63.5 bareminin aşılacağı görüşündeyim. 164.5, 165.5 gibi baremlere de gidebilir diye düşünmekteyim bu karşılaşma için. Evet, Euroleague üçlümüzü oluşturduk. Şimdi geçelim futbol karşılaşmalarına. Avrupa'da Galatasaray'ımız sahne aldı, Liverpool'u mağlup etti. Şimdi Fenerbahçe'miz ve Samsunspor'umuz sahneye çıkacak. Fenerbahçe Fransız ekibi Nice karşısında galibiyet arayacak. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz 19.45'te başlayacak.
Şöyle bir bakacak olursak aslında Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe'de oyun gücünün çok da yukarı çıktığını söylemek mümkün değil. Eleştiriler devam ediyor. Lig maçında hafta sonunda gelen galibiyet vardı ama oyun çok tatmin edici miydi derseniz bence değildi. Ha, Tedesco ile olur mu? Ya bunun için Tedesco'yu yargılamak bence çok doğru değil. Çünkü zaten hani sezon başını takımla geçirmeyen bir teknik direktörden bahsediyoruz. Elinde de sihirli değnek yok, doğal olarak bir anda bir şeylere müdahale edemez. Ha, bu noktada İsmail Kartal takımın başına gelmiş olsaydı en azından takımı, kulübü, camiayı iyi tanıyor. Biraz daha etkili ve hızlı bir dokunuş gerçekleştirebilirdi. Ama şimdi madem Tedesco ile devam edilecek, ilk haftadan eleştirmek olmaz. Ona biraz zaman tanımak gerekir diye düşünüyorum. Ama bu Nice ve Samsunspor maçları genç teknik adamın takımdaki geleceğini de belirleyecek gibi. Olası iki kötü sonuç işleri onun aleyhine çevirebilir iyice gibi görünüyor. Bu karşılaşmada ileri hat biraz merak konusu. Savunmada yavaş yavaş yani düzen oturdu. Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Archie Brown dörtlüsü devam edecek gibi görünüyor ama ileride bu maçta Szymański ile ön alan baskısı yapılabilir. Asensio ve Kerem'in önüne Yusuf En-Nesyri yazılabilir diye düşünmekteyim Duran'ın yokluğunda. Talisca bu maç yedek kalabilir diye düşünüyorum ki diğer maçta Benfica maçındaki kart cezası nedeniyle oynamamıştı Zagreb karşısında. Anderson Talisca ligde penaltıdan golünü kaydetti. Üzerindeki kara bulutları, ölü toprağını biraz attı diyebiliriz Brezilyalı yıldız. Rakipte dikkat edilmesi gereken isim bence sağ kanatta Klaus ve tabii ki ileri uçta Muhammed Ali Cho. Bu isimlerin performansları Nice adına belirleyici faktör olacak. Cho ile birlikte ileri uçta Moffi yine gol yollarındaki etkili ayaklardan birisi olacak. Fenerbahçe'nin ben evinde hata yapmayacağını düşünüyorum. İyi bir atmosfer olacağı görüşündeyim maçta. Şimdi başkan değişti, bir yeniden yapılanma olacak mı olmayacak mı bunlar soru işareti. Samandıra'da ne durumda bu soru işareti ama bence rüzgarı yavaş yavaş arkasına alabilecek bir duruma geldi Fenerbahçe. Ligdeki o kötü oyuna rağmen gelen galibiyetle. Sonuçlar gelirse, işte Nice ve Samsunspor karşılaşmalarında galibiyetler gelirse yavaş yavaş oyun gücü de yükselir. Ama negatif anlamda bir etki olursa, sonuçlar olumsuz olursa işte burada işler biraz tersine dönebilir. Fenerbahçe'nin Nice'e karşı Kerem ile özellikle etkili olabileceğini düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu'ndan bir patlama bekliyor taraftar. Şu ana kadar beklentilerin tamamını karşılayamadı diyebiliriz açık konuşmak gerekirse ama Kerem'in Fenerbahçe kariyerinde bir çıkış yakalayabileceğini düşünüyorum. Bir kırılma anı olacağını düşünüyorum Nice karşılaşmasının onun için.
Duran'ın durumu tabii merak konusu. Birkaç hafta daha en azından oynamayacak gibi. Kimisine göre bu sezon oynamayacak, kimisine göre yakın zamanda sahalara geri dönecek. Gerçekten bir belirsizlik var orada. Ama En-Nesyri'den de artık bir reaksiyon bekliyoruz. Gol atıyor ama oyun anlamında takıma katkısı biraz zayıf kalıyordu şu ana dek. Avrupa maçı, tribünler dolu olacak, takım motive olacak. Fenerbahçe bence kazanacak. Maç sonucu bir tercihi ön planda görünüyor. Bir diğer temsilcimiz Samsunspor Legia Varşova deplasmanına gidiyor. Zorlu bir deplasman. Gerçekten zorlu ve çetin bir deplasman. Sert bir atmosfer. Samsunspor'da tabi Musaba ve Koulibaly ile kanatların etkili kullanılabileceği düşünülebilir. Ama Avrupa tecrübesi olarak bakarsak Legia Varşova burada dürüst olmak gerekirse tabii ki temsilcimizden çok daha önde. Evlerinde daha çok topla oynamak isteyeceklerdir. Topun kontrolünü ellerinde tutmak isteyeceklerdir. Burada tabii ki onların da yine etkili kanat oyuncuları var. Özellikle sol taraftan Vinagre ile etkili olabileceklerini düşünüyorum. Zeki'ye burada çok iş düşecek gibi görünüyor. Kanatları etkili kullanan iki takımın mücadelesinde ben sık sık köşe gönderinin ziyaret edileceği görüşündeyim. 8.5 korner üst tercihi eğer açılırsa denenebilir diyorum arkadaşlar. Açılmazsa ise bu karşılaşma üzerinde tercihim ilk yarı eşitliğin bozulmayacağı senaryo, ilk yarı 0 yönünde olacak ama yüksek güven paylaşamıyorum bu tercihe. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Güzel bir video olduğunu umut ediyorum. Sizlere fayda sağlayacak bir içerik ortaya çıkardığımızı umut ediyorum. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.